Evet. yirmi iki Haziran Çarşamba iki bin yirmi iki, e, Viking çocukları galiba. E, yani Moğol çocukları, İran çocukları, Timur çocukları gibi, e, Viking çocukları yani. Şimdi ben e, Rus hükümdarlıklarım adlı video yaptığımda Igor'un, Igor karakterin, birinci Igor'un, o benim. E, aslında Igor'ların tehlikeli olabileceğinden bahsetmiştim. E şimdi neden? Şimdi öncelikle tabii Viking krallıklarıma dair video yapacağım ama e, biraz e, az orada görünüyor. E, aslında e, yani karakter olarak şimdi birkaç isim var tabii, yani birkaçı benim sanırım orada, anladın mı? Kemiksiz var olsun, Secret Ring olsun, anladın mı? E, vesaire gibi, e, Leif olsun sanırım, anladın mı? Gibi gibi karakterler benim orada Viking ama e, daha biraz eksik yani, aslında ben bayağı bir e, sayacaktım Viking karakterlerini <laughs> vesaire galiba. Neyse yani hani Wikipedia'da şey olarak bulamıyorum diye diyorum, anladın mı? Yoksa onun dışında vesaire yani biraz eksik var hani Wikipedia'da kaynak bağında, ama hani böyle yazınca burada zaten neredeyse on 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 iki adet savaş, Viking savaşçısının adı geçiyor, anladın mı? İşte oralarda ben de varım şey olaraktan. Şimdi gelelim birinci Igor'a, Igor'a diyeyim ya da, anladın mı? Şimdi Igor'kenki mesele neydi? Viking çocuklarını ortaya neden çıkarttım? Nasıl çıkarttım? Nasıl oluyor filan falan. Şimdi bu çocukların olayı kül, zaman tozlu kül hamuru yemeleri diyelim ya da kül yemeleri, ama anormal kül yemeleri, anladın mı? İşte Moğol çocukları kemik külü ama zaman tozu ekleniyor, anladın mı? <clears throat> İran çocukları e, ayna e, külü diyeyim, anladın mı? Timur çocukları da kor et parçası, yani kor askerlerin kor et parçalarını yiyor, anladın mı? Viking çocukları ne yiyor ki dört ediyor bu çocuklar. Viking çocukları da bok yiyor. <laughs> Atmıyorum. Şimdi normalde boku yakınca kül elde etmezsiniz. Anladın mı? Duman olur bokun tamamı tuman, duman olur. Biz burada ben Igor'ken o bölgede boku küle dönüştürmenin yolunu bulduk, anladın mı? Ee, burada yani sanırım ye-, gıdalara bir şeyler kattık. Onları yedik ve bok olarak çıkarttık. Ama bu boklar e, küle dönüşüyorlardı, anladın mı? Küle dönüşebilen boklardı bunlar. Yani normalde bokları küle dönüştürülemiyor. Hepsi duman oluyor, anladın mı, yakınca. Bunları yakınca biz bu bizim özel boklarımızı yakınca küle dönüştü. Ardından zaman tozu ekledik ve yedik. Yediler ya da. <laughs> Şimdi tabii bu sürüye bir çoban gerekiyor, anladın mı? Genel bu çocuklar kıt akıllı olduğu için şimdi ben yeseydim, anladın mı? Ben burada çoban olabilirim bu sürüde. <laughs> Anladın mı? <clears throat> E, bu neye neden oldu? Bu Viking akınlarının başlamasına neden olan bir olaydır. Bu olaydan sonra Viking akınları başlıyor. Şimdi ben Igor'dum sanırım. Burada um, ismim Igor'du. Şimdi bu birinci Rus Igor da benim ama o Igor mu bu Igor? Ya da önceden yine bir Igor ismini kullandım. Burada tekrar kendime Igor mu dedim hani Rus hükümdarlığı dönemindeki o geçmişteki Viking akınlarını nasıl başlattığımı <laughs> hatırlayıp bir e, olabilir yani. Senin burada da adım Igor'du. Igor diyeyim yani, anladın mı? E, bu olaydan kaynaklı e, Viking akınlarını artık başlayabilir duruma gelmişti ve başlat, başladı otomatik olaraktan, anladın mı? E, bu çocuklar da Viking çocukları, tamam mı? E, <clears throat> bunlar da e, diğer çocuklar ne? İşte bunlar da parçalayıcı, anladın mı? Parçalayıcı bunlar oldu. Yani Moğol çocukları yırtıcı, İran çocukları ezici, Timur çocukları koparıcı, Viking çocukları da parçalayıcı. E, bu formül tam olarak böyle, anladın mı? Peki burada Igor'ken ne yaptın? E, ne yapayım? Igor'ken e, sanırım ben Igor'ken yani hem Rusya hem Avrasya hem de Viking topraklarını yöneten ve bu topraklardaki krallığa kendimi bağlayan ki bana yazılı olarak sana bağlıyız diye özellikle kağıt istedim yani. <laughs> Tek kişiyim galiba. Şimdi Atilla'yken bunu yapamadın mı diyebilirsiniz. Atilla ve Igor'un, bu Igor'un farkı ne falan diyebilirsiniz, anladım. Farklar ve benzerlikler olabilir tabii ama hani Igor'kenki olayımı öyle diyeyim, hani Asya'yı, Avrasya'yı ve Viking topraklarındaki aynı anda e, hükmetmiş bir e, kral, lider. Hükmetmezsen ne olacaktı? İşte benim koyunlarım <laughs> yollayacaktı. Ama koyun dediğime bakmayın yani. Bunlar e, oyda kalan bir koyun, anladın mı? İşte Igor başlığı altına anlatıyorum. Çünkü Igor deniliyordu. Dedim Rus hükümdarı olan o Igor da benim ama bu daha mı önce oldu? Yoksa tekrar Rus hükümdarı sonra Igor mu dedim. Yani burada da Igor diyordum. Anladın mı? Şimdi burada peki burada bunu şimdi bu yiyoruz bu boku, anladın mı? Bu anormal boku, kendi insan boku hatta galiba yani yiyoruz. Bu bok vücudumda oturuyor. Dedim bu gibi maddeleri vücudundan atmak için ya ameliyat olunması gerekiyor ya da Yunan asitleri gerekiyor. Peki siz bu vücudunuzdan nasıl atıyordunuz? Bunda yolu vardı. İsveç'in oralarda bazı dumanlı yerler vardı. Dumanlar vardı, tamam mı? Oraya gidince o dumanı soluyunca e, bu vücut e, temizleniyordu ve e, normalleşiyorduk ya da normalleşiliyordu, anladın mı? Normalleşiyorduk da. Yani ben şimdi bir ara çobanlık için ben yapmadım da sonra yağdırdık biraz falan falan. Ee, sonra dedim e, Daha iyi bir e, anlaşmazlıklar çıktı diyeyim. Ben de gittim yedim. Sonra daha çok yağdırdık. <laughs> Sonra gittim <laughs> orada dumanı solduk. E, normalleştik falan falan yani. E, böyle yani. E, Igor ve Viking Çocukları adlı bu videoyu yapacağım. Anladın mı? Bir nevi Viking akınlarının başlaması ve Vikinglerin bir akın düzenleme cesareti gelmesinin de temelinde bu çocuklar vardır. Viking çocukları vardır. Tabi bu diğer ülke ve toprak ve milletler de içinde geçerlidir, anladın mı? Viking akınları neden başlayabildi, nasıl başlayabildi? E, sayemde sanırım, anladın mı? Igor çatısı altı anlatacağım. Şimdi değil mi, Viking kralları yapacağım ama hani top topu on isme, on on iki isme ulaşılıyor burada Viking kralları ile ilgili Wikipedia'dan. O yüzden bilmiyorum ben, e, neyse yine de yaparım ama az olur şey olarak da, anladın mı? Hani e, vesaire. Viking çocukları nedir? Igor nedir? Anladın mı? Igor Viking çocuklarının e, çobanı, anladın mı? E, bu boklar öyle boklardı. Normalde bok küle dönüşmez, duman olur, anladın mı? Ama biz gıdaya bir şey kattık. Öyle yedik, öyle bok çıktı. Bu bok küle dönüşen bok oldu ya da başka bir yöntem vesaire gibilerini anlamak. Boku küle dönüştürmeyi başarınca su kattık, zaman tozu ekledik, bir hamur oldu. Onu da yiyoruz yani. Bok yiyoruz yani. Anladın mı? <clears throat> Peki Igor'ken ne yapıyorsun filan falan. Şimdi burada bakınca tabii Rus hükümdarıymış olmuşum, anladın mı? Ama burada zamanda tutarsızlık mı var yani bilmiyorum, sanırım Rus hükümdarı olmuşum, anladın mı? Ya dedim buradaki Igor sonradan oldum Igor da olabilir. Ya öyle çok bir şey yapmıyorum, takılıyorum ama e, valla yaparsam da çok bir şey yaparım. <laughs> Haydi o zaman o aralıklarda, anladın mı? <clears throat> Şey genel olarak yani Viking çocukların ne zaman ortaya çıktı? Ben Igor'dum. O yukarılarda oralarda, anladın mı? Boku küle dönüştürmeyi başarabilince Viking çocuklarını ortaya çıkartıyorum. Ee, ilk başta çobanlık olsa da sonra biraz iç anlaşmazlık olunca gittim ben de e, şey yedim, boku yedim. Ama böyle tekrar bir e, sürüye hakim oluyorum. Sonra tabii nasıl kurtulabiliyordunuz? İsveç'in oralarda bazı dumanlı bölgeler vardı, tamam mı? Oraya gidip o dumanı soluyunca vücuttan çıkıyordu diyeyim ya da etkisiz hale geliyordu o madde. Önce etkisiz hale geliyor sanırım. Ee, sonra vücuttan atılıyor gibi bir durum vardı. Yani bu şeyler herhalde zaman tozlarını iyonize mi ne ediyor? İyonize olunca zaman tozlarının yapısı değişiyor gibi bir şeyler var. Tabii işin e, kimyasal veya moleküler atomsu mühendisliğinin falan bir şeyler var tabii şey olarak da. Neyse ne diyordum? Ee, işte böyledir. E, etti size dört, anladınız mı? Yani Moğol çocukları yırtıcı, İran çocukları ezici, Timur çocukları koparıcı, Viking çocukları parçalayıcı.
Ee, öyle söyleyeyim size, anladın mı? Kimdin? Igor'dum sanırım, anladın mı? Bazı test ve denemeler sonucunda boku küle dönüştürmeyi başarınca hemen süper askerleri yani Viking çocuklarını yaratıyorum yani, anladınız mı? Ee, bu no, ne anlama geldi? Bu tabii Viking akıllarının, akınlarının başlaması anlamına geldi. Hani Viking kralları olsun vesaire. Ee, bu çocuklardan kaynaklı. Yani bu değil, bu çocuklar akına daha uygun sanırım, anladın mı? Akınların da bu aşamalarda, yani bu aşamadan sonra akınlar başlıyor Viking akınlar galiba, anladın mı? Ama başlayabiliyor yani şeklinde diyeyim, anladın mı? Dedim bu tarz çocuklarla kim nasıl baş edebilir? Ya benim kororlarım baş eder ya Orta Dünya yüzüp YouTube öyle okur, o tarz benzer kıvama gelen ordular baş edebiliyor. Ya da Turan baş edebiliyor. üç oldu. Dördüncüsü kim? Ee, bilmiyorum şimdi dördüncü. Anladım. Bunlar baş edebiliyor yani. Bu tarz çocuklarla. Hmm. Ee, şimdi peki Orgeneral ne alaka? İşte burada hani ilk Orgeneral sanırım tarihteki ilk Orgeneralken Igor'ken ben oluyorum, anladın mı? Şimdi buradaki e, hikayeyi de çıkartabilirim sanırım ama çıkartamıyorum da yani. Nasıl Temurken tarihteki sanırım ilk Orgeneralken ben e, bu Igor karakterim ve bu ortaya çıkardığım süper askerler sayesinde yine tarihteki ilk Orgeneral de benim. Yani Igor Or ya da anladın mı? Öyle yani ama hani burada da aslında benzer bir hikaye var. Şimdi Orgeneral neydi, anladın mı? Sen Igor'ken Asya'ya Kırım hakimdi, anladın mı? Sen gittin Asya'ya saldırdın, Kırımlara çok pis dayak atıyorsun. Bu yüzden Ruslar rövanşa mı geçiyor, anladın mı? Bu yüzden Rusların tarihi için Igor karakterim çok mu önemlidir, anladın mı? Yani Igor karakterime dair yani Avrasya, Asya ve Viking topraklarını aynı anda yöneten, üçüne, üç yere de hakim olan ilk ve tek e, kral yani Igor karakteri, anladın mı? Tabi burada bir iki, benim bir iki tanesini yolluyorum bir kralla. Hemen krallar tamam tamam yollama, <laughs> sana bağlandık, ne istiyorsan verirsin diyorlar. <laughs> Yani yazılı olarak bunu söylüyorlar. Hani yazılı olmasına kayıtları geçsin diye yazılı olarak istedim anın bağlılıklarını. Anladın mı? Ee, o şekilde hani tarih işi olsun diye <laughs> ne kadar havalı <laughs> karakter oldum bilinsin diye ve bana yamuk yapanların ne beklediğini, anladın mı? Yani uyarma iyi niyetimden yapıyorum yani. Yok yanlış anlaşma olsun. Ee, neyse ne diyordum? İşte Igor böyle bir Igor. Anladın mı? O Kırım'a dair de öyle bir şey söyleyeyim ama bilmiyorum yani. Yani Ruslar için Igor o yüzden mi çok önemli, anladım vesaire.
Ee, <clears throat> aynı zamanda Avrupa'ya ilk akınları başladığı, e, ilk başlatan e, sen misin e, falan da diyebilirsiniz. Olabilir, anladın mı? Sanırım. Şimdi burada tabii detay var ama dediğim gibi bu nasıl bir detay olur? Hani bildiğin Cengiz Han yani, anladın mı? Cengiz Han neyse. <laughs> Igor o, anladın mı? E, düz mantık Timur Babür sayesinde Timur o, anladın mı? Yani bak <laughs> şey, ya Babür Tur'un hani anladın mı şey olarak diyorum. Ee, tabii şimdi ben Timur'ken hani biz Babür'ü falan engelleyebilir. Yani biraz kontrolümüz altında ay Babür. Hani şimdi burada Igor'ken tam o ara bizi kontrol altına alacak. <laughs> O bölgede akıl ortaya. <laughs> Anladın mı yani? <clears throat> Adama unutulmaz şeyler yaşatırım ben, anladın mı? Yani, yani değil benim altmış milyar iki yüz milyon T L'me çökmek ki bu ne demek? Beşgen adlı videoya bakarsanız altmış milyar iki yüz milyon T L'yi nasıl kazandığımı görürsünüz. Hani değil parama çökmek, paranızı bana yollayacaksınız zaten, anladın mı? Ben çok ciddiyim. Atmasyona, atmasyonel yapmıyorum. Sonra işte unutulmaz bir karakter olurum sizin için, anladınız mı? Ee, başı Igor ve Viking çocukları koyacağım ama hani anladığınız olayı, anladınız mı? Ee, nasıl ortaya çıktılar? Bok yiyerek, anladınız mı? Bok külü yiyerek. Ee, yani Viking çocukları bok külü, Moğol çocukları kemik külü, İran çocukları ayna külü, Timur çocukları kor et parça, e, kor insan külü diyeyim, anladın mı? Kor insan külü. Yani kor külü diyeyim ya da, anladın mı? Ama kor insan külü, insan külü. Yani şimdi burada tabii Viking ve Timur kısmı biraz organik besleniyorlar, anladın mı? Onun dışında yani, yani bok da organikti, insan da organik, anladın mı? Ama e, Moğol ve İran çocukları, pardon, Moğol, Timur ve Viking çocukları organik <laughs> besleniyor. İran çocukları yani organik derken anladın mı? Maden külü mü? Yani vesaire bilmiyorum gibi gibi yani. Kemik de şey sayılır. Neyse orada detaylar var tabi. Burada kimya şeysini şey etmeyeceğim. Ee, Igor ve Viking çocuklarının hikayesi bu. Viking akınları neden başlayabildi? Neye güveniyordu Vikingler? Anladın mı? Igor niye o bölgede çok önemlidir ve Ruslar için mi, Vikingler için mi, anladın mı? Igor niye öyle bir karakterdir ve ben niye Rus hükümdarlıklarım adlı video yaptığımda Igor için e, Igorlara bulaşılmaz şeklinde demiştim. Neden demiştim, anladın mı? E, Igor bendim. E, tabii hani tam olarak Viking kralı da sayılırım, anladın mı? Viking kralı olarak e, adıyla bilinirim, anladın mı? Şimdi oralardan tahılıyorum tabii, o İsveç ora şeye yakın şey olarak da ama burada Kırımların e, bana karşı olan duydukları nefretlerin temellerinde de e, kendilerine çok küçük bir toprak <laughs> verip ellerindeki kocaman Asya'yı almış olmam olabilir, anladın mı?
O yüzden Kırımları da e, tabii e, daha kötü dayak yememek için de yanıma yanaşmamaları ve uzaktan da araçlarını gönderebilirler. Ben yanaşabilirim tabii. Hayır, oraları vesaire anladım yani. Adamı o biçim unutulmaz olurum birileri için, anladım mı? Ee, <clears throat> işte Igor kimdir? Igor böyle söyleyeyim size. Şimdi bu hangi aralık? Ee, Wikipedia'da Rus Rumlar yazan Igor aralığı mı? Yoksa daha öncesinde bir Igor oldum da dediğim gibi orada sonradan tekrar bir Igor'um oldum, anladın mı? Oralarda öyle bir şeyler diyeyim ama en dış hatlarıyla e, durum bu. E, Viking çocukları da parçalayıcı. Teknik olarak masada dört etti. E, yani Davut beşincisi yok diyor. O zaman beşincisi ne? Yani yırtıcı, ezici, parçalayıcı, koparıcı. Beşincisi ne olsa olur. Ee, delici mi? Yani belki delici olur bak ama yani şimdi delici ne o zaman? Çimentoydan çimentolu, çimentoyu küle dönüştürmenin bir yolunu bulup <laughs> yoksa çimentoyu küle dönüştürmenin bir yolunu bulup buna zaman tozu mu eklemiştin Karken ya da vesaire. Şimdi Karken Tugaylıkları, Tugayları yarattık ama e, A B D'nin de işine yaramıştı yani, verimli sonuçlar alıyorduk Tugaylardan, anladım. Çimentoyu küle dönüştürdün. Sonra zamanından yani yedin, yedirdin ya da anladın mı? Delici miydi bunlar falan falan. Oralara bakarız sonrasında. Şimdi Igor ve Viking çocukları da nedir? Nasıl ortaya çıkar? O dönemki e, Igor kimdi? Anladın mı? E, niye önemli bir karakterdir falan. Eee e, Viking krallıklarıma dair de videolar yapacağım şey olaraktan ama e, kaynak sıkıntısı var tabii. O yüzden tam çıkartamıyorum ama vesaire yani.